Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir kısa kısa daldan dala içeriğiyle sevgili Yavuz hocamız ve ben karşınızdayız.
Hı hı. Görmeye nasılsın sevgili Alımcım? İyi misin?
Sağ olun hocam. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bir sıkıntı yok.
<laughs> Bizler iyiyiz arkadaşlar.
Hı hı.
Bizi merak ediyorsanız. <laughs>
Evet.
Evet. Bugün şöyle başlayalım hocam. Geçen kısa kısa da şeyi söylemiştik. Bu açgözlü futbolcularımız
Evet, konuştuk.
ve Fatih hocaları saraya çıktılar. Başkandan, devlet başkanımızdan yardım istediler.
Hı hı.
Başkanımız da kendilerini odunla kovalayacağı yerde
Onlara yardım ediyoruz.
aracı olmuş.
Hı hı.
Bankaya işte yardımcı olun diye. <laughs>
Hı hı.
Dedik bu olmaz böyle. Sen böyle hainleri sobayla kovalaman lazım bir başkan olarak.
Yani
Ya sen sizi yaptınız, ilan ettiniz bu dövizcileri hain diye demiştik. İbrahim'e örnek vermiştik hatta. O zaman benim aklıma bir kıvılcım çaktı hocam. Demek ki bize İbo gibi bir başkan lazım.
evet.
Devlet başkanı değil mi?
Tabii.
Evet. Bizim adayımız İbrahim Tatlıses olmalı değil mi?
Evet. Aynen öyle.
He. Ya böyle densiz, <laughs> münasebetsiz isteklerle gelenleri sopasıyla dersini verir.
Yani
O saraydan kovalayarak atar.
tabii. Hiç acımaz. Döver.
Hı hı. Acımasızdır.
Yani
Ya hocam bu İbrahim Tatlıses'e işte şey yaptılar en son tüfekle bir şey oldu, saldırı oldu. İşte adam şey kaldı.
evet oldu.
Bir özür kaldı tabii. Eskisi gibi değil tam. Biz arkadaşla konuşuyorduk. Benden yaşı büyük arkadaşın. Adam dedi ya işte o tüfek kurşunuyla ölmedi. Biz dedi onun kurşunun rüzgarıyla ölürdük biz olsak dedi.
Hmm.
Evet böyle de kuvvetli bir bünye kendisi.
Tabii.
Öyle bir şeyden kurtulan da pek yokmuş yani. Öyle bir saldırıdan dünyada.
Yoktu tabii.
Yani demek ki şeyinin gerçekliğini gösteriyor bu da. Yaşamının yani mağarada doğması, inşaatlarda çalışması.
Hı hı.
Öyle bir sağlam bünye yaratmış. Ben bir filmde de gördüm. Gerçekten inşaatta çalışmış belli. Demir bağlıyor böyle. Elleri böyle çok hızlı bağlıyordu.
Hı hı.
Evet. Şimdi bu buradan onun yakın dostu, en yakın arkadaşı diyebileceğimiz şeye geçelim hocam. Aydemir Akbaş'a geçelim.
Hı hı.
Onu siz bize tanıtın biraz.
Aydemir Akbaş, senarist, yönetmen, oyuncu, gazeteci, spor yazarı.
Evet.
Bir sürü ünvanı var Aydemir Akbaş'ın.
Evet. Bu Esas ününü 70'li yıllardaki Yeşilçam Seks Furyası filmleriyle tanındı.
Hı hı.
Ben de izledim bayağı filmini yani.
İzlersin tabii.
Yani.
Ben izleyemem.
<laughs> Yani evet hocam, ben de hakkını verdim yani.
O dönemde yaşamadım. Sen yaşadın o dönemde.
<laughs> İzledim filmlerini. Çok gırgır bir adamdı yani. Çok piç fırlama, güldürürdü insanı.
Evet. Hı hı.
Öyle sevildi yani.
Evet.
Yani piç ne fırlama adam bu diye.
Evet.
Sevildi, tanındı. Ama şimdiki Aydemir Akbaş'a bakınca senarist, yönetmen en son kitap yazmış. Tel Cambaz'da, Teldeki Cambaz diye onu gördüm.
Hı.
Böyle bir yol izlemesi, böyle bir adam olması da ya, şaşırtıcı yani. Değil mi?
Yani tabii.
İyi ilerleme yapmış. Gerçi Galatasaray Lisesi mezunu kendisi.
Hı hı.
İddialı bir adam.
Hı.
Çok iddialı hep konuşmaları. Biz şöyleyiz, ben böyleyimdir falan sert çizgilerle konuşuyor.
Hı.
Örneğin farklı şey görüşleri var.
Neymiş onlar?
Ya diyor işte Türkiye'de diyor kadınların %70'i diyor organzı olamadığı için huzursuz, stresli falan diyor bir söyleşide.
Hmm.
Kadın diyor kötü değildir, erkek onu kötü iter kötülüğe diyor. Bayağı böyle bir tespiti nasıl yaptıysa <laughs> anket mi yaptı?
Olabilir.
Milletin işi gücü herkesin sanki organizm.
Yani
Orgazm. Abi yani bir doğruluk payı vardır da ya öyle orgazm olmadığı için sinirle gezen kadınlar da yok herhalde bu oyun dışarıda, değil mi? Öyle olsa biz de biraz görürdük yani, değil mi?
yoktu tabii.
Biz de gözlemliyoruz toplumu.
E, gördük tabii. Yani biz de toplumda yaşıyoruz yani görüldük.
Evet, böyle kendine has fikirleri var.
Hı.
Geçen de bir röportajında geçen yıl şey diyor. Ben diyor bugün Beyhan Allah vermesin gecinden versin falan diyor. Ölmüş olsa diyor bir 20'lik alırım dedik başta. <laughs> Karşısındaki sunucu bayan da dedi ya nasıl olur falan 20'lik alırsınız falan olur mu?
20 yaşında kadınla evlenir mi diyor.
Evet.
Hadi ya.
Evet, böyle de kendi attı mı coşuyor yani.
İlginç.
<laughs> At Debreli Hasan gibi.
Yani evet.
Ulan o senin kızın mı torunun mu diyecekler alsan.
E torunu olur. Yaşı var.
Yani 87 evet torunu.
87 yaşında Aydemir Akbaş.
Torunu da yani 20 yaşında çocuk sahibi olsaydı torunun çocuğunu görürdün yani şu anda. O bile kim bilir gelinlik çağında olurdu.
Yani.
Neyse sonra tepkiler mepkiler almış. Herkesin derdi o sanki. 30'luk 40'lık falan demeye başladı.
Aa,
Geçen bir baktım işte şey diyor yani diyor ben Beyhan'ın evde ben diyor Beyhan'dan başka kadın istemem. Hizmetçi alamam evime diyor.
hı hı.
Yaşayamam öyle diyor. İşte yani diyor <clears throat> zaten diyor ben ona öyle söyledim ama zaten eve ben alamam kimseyi diyor. Beyhan'la yaşadığım o eve kimseyi alamam diyor. Çıktı en sonunda iş. <clears throat> Evet. Bir de bu Beyhan zamparalık konusuna geçince sohbetlerinde eşi yani Beyhan 3 kere evlendi. Çünkü 2 kez boşandı onunla.
Hmm.
Öyle de ilginç, her şey ilginç adamın ya.
Evet.
Hayatını yaz demişler. Yazmış. Ama itiraf dedi. Çok da doğru olmadı diyor. Vermedi yazdığı şeyi. Ya ciltler çıkar diyor falan. 8 cilt diyor. Çok iddialı. Her şey şey yani farklı. Var tabii gerçekliği de var bazı şeylerin.
İddialı biri.
Mesela bir çocuğu oluyor.
Hı
Oğlu erkek çocuğu ölüyor. 7 ay prematüre. Kurtaramıyorlar. Bu kedilerden kadınlara geçen bir hastalık galiba.
hı.
Ve dünyada da bir tek bunun karşısında görülmüş herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani her şey böyle şey uç şeyler var yani. Anlatıyor adamın ilginç yani hayatı gerçekten.
Hı hı.
7 aylık doğan bu çocuk dışkılayamıyor. Böyle olunca da yaşayamıyor yani. Ameliyat %2 şans var demiş doktor. Yap demiş bu ameliyatı.
Hı hı.
O kurtulamamış.
Üzücü bir durum.
Evet, hastaneyi yakmayı planladım <laughs> diyor. O konuda bir de şey de vardı ya. Bir doktoru kusurlu bulduğu bir noktası vardı.
İlginç.
Yani o doktoru dedi saldırıp öldürmek istedim falan. Hastaneyi yakmak istedim dedi. Böyle ilginç bir sürü olayı var. Bir kere öğretmene kızmış. Öğretmen bunu el işinde yapamadı diye tokat mı atmış, ne yapmış o sınıfta. Cetveli dedi bir attım dedi. Cetvelin sivri bir yeri varmış o zamanlar.
Hı hı.
Neyse bir cetvel alnına saplanmış öğretmenin. Güya bir şey.
Aydemir Akbaş değil mi?
Evet evet. <laughs> Tarih gibi adam hocam.
Ha, evet.
87 yaşında.
İşte var, var bayağı.
Bunu akıl hastanesine dedi beni yolladılar oradan babamla. Neyse işte doktor işin içinden çıkamamış. Sen bunu demiş Boğaz'da gezdir gezdir. Eve götür bir duş alsın.
Rahatlasın.
Evet evet böyle bir sürü anıları var. Bir sürü röportajı var yani. YouTube'da falan. İddialı dediğimiz gibi mesela örneğin Kemal Sunal'ın diyor en iyi senaryosunu ben verdim diyor. Yani
Hmm. Hangi filmi için diyoruz?
hangisi? Atla Şaban. Atla Gel Şaban.
Hmm.
Güzel film.
Güzel film.
Ama yani en iyi senaryosu sevilen filmi o değil yani.
Değil tabii.
Bu Aydemir Akbaş da böyle bir kendini büyütme, köpürtme isteği, sevgisi var eğilimi o görülüyor. Demek kendisinin aslında hak ettiği değerin alamadığını, görmediğini düşünüyor herhalde, değil mi hocam?
Evet, aynen öyle.
Yani o yüzden daha abartmak <clears throat> yoluna gidiyor kendini. Yani öyle bir şeye kalıyor herhalde, bilmiyorum. Ne var mesela? Kibar Feyzo var, Dabara var, en sevilen filmlerden hemen akla gelen.
Evet.
Bunlar en başta bunlardır, değil mi?
Doğru.
Daha bir sürü film var o Atla Gel Şaban ayarında.
Var tabii.
Ama güzel senaryo. Senaristliği de var.
Var. Ünvanı var baya.
Evet, bu bir anısında anlatıyor işte film sırasında yaşadığı olayı. Bir rolünde işte diyor, benim rolüm dedi, bir seyrettim şöyle olmuş böyle yapmışlar. Yaptığım şey dedi. Ondan sonra dedi artık senaryo yazmaya, yönetmen olmaya da karar verdim <laughs> dedi. Beğenmedi. Kolay bir şey beğenmiyor yani kendisi.
Seçici.
Çok işimde faşistim diyor. Faşistim dedi yani sert. Öyle labaliliğe şeyi yok.
Hı hı.
Hoşgörüsü yok.
Yüz göz olmayı sevmiyor.
Evet hocam. Türkçesini buldunuz en güzelini.
Evet.
Yeni oyunculardan soruyorlar işte nasıl buluyorsunuz diye karşısındaki söyleşi yapan. Mesela diyor Cem Yılmaz nasıl diyor, Şahan nasıl falan. Kafayı sal beğenmedi. <laughs> Olmaz onlar dedi.
Böyle mi yapıyor?
He, beğenmiyor. Ata Demirer dedi, onda var bir şeyler iyi olur ondan dedi. Kadınlardan işte Gülse Birsel'i soruyor, yak yapıyor.
Niye?
<laughs>
Gülse bilse başarılı bir oyuncu.
Yani başarılı ama onun şey değil. Şeyi söylüyor. Ayşen Gruda'yı var diyor.
Ha, var.
İyi o diyor güzel sanatçı.
Evet, o da başarılı bir oyuncu.
Komedi alanında sordu yani var mı bayan başarılı gördüğünüz. Ayşen Gruda'yı söyledi. O da zaten rahmetli oldu zaten.
Evet oldu. Öyle bayağı oldu.
Sonra Gupse Özay nasıl diyor. Filmi şey kırdı diyor. Rekor kırdı diyor. O soran da sinemadan filmden anlamıyor demek ki. Karşısında röportaj yapıyorlar.
Anlamıyor demek ki.
Bu adama yollamışlar. Söyleşi yapıyor. O Gupse Avrupa yakasındaki rolünde iyiydi. Seyrediliyordu.
Hı hı.
Gitti orada bir neydi o film? Filmde denmez ona işte. Deliha.
Deliha filmi.
<laughs> Deliha şöyle yapmış böyle şey. Gerizekalı gibi bir poz vermiş afişte.
Evet.
Şey filme şey, yaptığı şeye öğrenci şey çekmek için. Giriş gişe rekoru neden kırıyor? Bu halkın şeyi bu yani. Beğenisi.
Yani
Ya iyi, iyi demek değil yani, değil mi? Bir sürü bir sürü kötü iş gişe rekoru kırıyor.
değil tabii.
Millet gidecek bir düzgün bir şey bulamıyor ki film.
Yani hı hı.
Falan yani eğlence bulamıyor ki. Gidiyor ona gülüyor işte.
Yani.
Neyse aklı orada Aydemir Akbaş. Ben diyor şimdi senaryo yazıyorum, bakıyorum diyor, oynayacak oyuncuya bakıyorum. Yok diyor. Doğru yani. Neden yok birçoğun işte bir mesela 1453 Fetih diye bir film seyretmiştim. Adam bakıyorum adama, hani Cüneyt'in filmlerinden alışkanlık bana şey gibi geliyor adam. Toy, tüysüz bir delikanlı gibi geliyor yani. O şeyi vermiyor. O zevki, o havayı vermiyor film.
Hı hı.
Onu demek istiyor yani. Bakıyorum tiplere diyor, yok diyor. Okuldan çıkmaz diyor oyuncu yani hocam. Böyle hep iddialı, uçuk, kaçık <laughs> gibi farklı sıra dışı görüşleri var.
Farklı bir kişiliği var.
Hı hı. İçki içmekten soru soruldu. O Armağan Çağlar'dı. Onun şeyinde, söyleşiinde. Ben diyor evde hiç içki içmem diyor. Ancak biri gelir öyle onunla içerim dedi. De akşamcılık devam ediyor mu dedi ona yani.
Akşamları içki içiyor musun yani?
Ehe, Çağlar.
İçiyormuş mu?
Artık bir sene önce bir olay oldu dedi. İzmir'de mi ne? Orada dedi bana bir şey geldi böyle içkiden soğukluk. Artık canım istemiyor dedi. Akşamları böyle bazen bir kadehe iki parmak koyuyorum, bir parmağı kalıyor, içemiyorum dedi. Hemen dedi alkolikler dikkat et hep dedi biradan. Bira içenler alkolik olur dedi. Gene uçuk kaçık bir şey fikir, ne alaka?
Yani ne alakası varsa.
Ben anlamadım yani. Eskiden bira mı vardı doğru düzgün ya? Burada Cumhuriyet'in başında falan bira fabrikası var Türkiye'de, bilmiyorum. İki kişi dedi var bak dedi, ismini vermeyeceğim. Onlar da biradan alkolik oldu dedi. Nedenmiş sebep de bira sabahtan başlar mısın içmeye? Tuvalette bile içebilirmişsin. İçmesi kolay diye diyor.
Hadi ya.
Evet. <laughs> Hatta o şey dedi, sıçarken bile dedi affedersin dedi sonra. Konuşmalar da öyle. Lan, ulan, karı.
Karı. Kaba konuşması.
Bizim için öyle ya, şey tarzı, sokak tarzı.
Yani.
Aha.
Karı değil. Hanımefendi diyeceksin. Daha iyi olur yani.
Ya hocam öyle sokaktaki adam öyle konuşur hocam.
E tabii canım.
Ama tabii aile ortamında yerine göre o da öyle, belki öyle konuşuyordur.
Öyle. Yani karı dersen ve kaba konuşsan millet seni kınar. Bu da iyi bir şey olmaz. Öyle.
Evet, yine ilginç bir fikri.
Kendi filmlerimi, dizilerimi bile ben izlemem diyor. E niye dedi?
Niye izlemiyormuş?
Niyeymiş? Orada diyor bir hata görürüm, kızarım dedi. Kötü olur dedi. Öyle bir adam 87 yaşında ama bıdı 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 maşallah sesi de <laughs> konuşuyor yine.
Evet.
Kafa yerinde sayılabilir ama bazen böyle ha yapıyor arada bir.
Yapar.
Duyma tabii yaşlılık.
Yaşlanmış artık. 90'a yaklaşmış.
Evet. Arnavut babası, annesi Karadeniz Sürmene. İşte inatçılığını böyle şeylerini bu ana babadan geldiğini söylüyor. Babasını çok anlatıyor anne yerine. Baba fakirken, fakirmiş babası ama bunu Galatasaray Lisesi'ne yazdırmış. Ciğerci, balıkçı öyle meslekler saydı.
Evet. Dışarıda yemek yemeyi sevmiyor Aydemir Akbaş. Yani temizliğine güvenmiyor daha çok.
O vardı. O yüzden diyor ben dışarıda yemek yemem diyor. Ama öyle yoğurt olur, patates olur, görürüm, öyle yerim dedi. Güvenmiyor çünkü mesela o kıymalara neler katıyor belki diyor.
Doğru söylemiş Aydemir Akbaş.
Evet. Doğruya doğru.
Yani o yönden doğru.
Doğru söylediği şeyler var ama bazı şeyleri de biraz abartıyor hocam.
Yani
Biraz da dikkat çekmek mi artık yaş geldi nedense.
ikisi de olabilir. Yaştan da olabilir, dikkat çekmek de olabilir.
Olsun, seviyoruz kendisini.
Tabii Aydemir Akbaş'ı severiz.
Tiyatroculuğu var dedik değil mi?
Var.
Evet, tiyatroyla başladı. Tiyatroydayken bu filmlere geçti. Hatta ben kendisine piç fırlama bir tip dedim. Hatta ona ilk teklifi yapan Nabi miydi? Nabi bir yapımcı. Ya demiş şu maymunu bizim bağla demiş. <laughs> Bir tanıdığına. Ya öyle maymun gibi bir tipti yani öyle. Nabi Dilbaz. Evet, onu anlatıyor. Nasıl filme geçti. Her şey bir olay. Bu mesela bir <clears throat> buna demişler bir öpüş demişler filmde.
Hı hı.
Ya ben öpüşmem demiş. Yapmam falan demiş bu. Hani öpüşürsem şöyle olur böyle falan.
Utanıyormuş mu?
Neyse dedi ben öpüştüm dedi. Sonra Adana'da dedi bütün herkes sinemadan çıktı yollarda falan olay oldu dedi benim öpüşmem dedi. Güzel öpüşüyor.
Hmm.
Yine böyle bir şey vardı. Yine bir hareketi böyle konuşma lan deyip tokat atma hareketini çok tutmuş. Sinemalardan dedi Adana'da çıkanlar birbirine konuşma lan deyip tokat atıyormuş.
Hmm.
Evet, öyle sıra dışı bir abi.
Evet.
Abimiz mi demeli, ne demeli <laughs> yani.
Ben dede demem lazım. Benden bayağı büyük Aydemir Akbaş.
Büyüğümüz.
Büyüğümüz yani.
Böyle bir sıra dışı bir büyüğümüz kendisi.
Yani.
Peki hocam haydi.
Tamam.
Tamam.
Bugünlük yeter bu kadar konuşma.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeriğe görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.